Yavaş, yavaş gel.
Aa, yine uzayda mıyız?
<clears throat> Şunu doğru düzgün yapalım hadi. Ya hep böyle diz çöken adamları görünce çok saçma gelirdi. Ama aslında çok doğalmış. Hazır mısın? Biliyorum ikimiz de çok genciz. Birçok kişi bu yaptığımıza çok saçma diyecek, yanlış diyecek. Ama umurumda değil. Hayattaki yaptığım en doğru yanlış bu olsun. O zaman bütün gezegenlerin ve güneşin huzurunda benimle evlenir misin koca gözlü kız?
Bir masal yazdım, el eleyiz biz. Bir hayal çizdim, göz gözeyiz biz.
Evet.
Bir dünya diledim sadece senle. Kocaman harflerle aşk eşittir biz. Bir rüya gördüm aşktan ibaret. Aşk dediğim yani senden ibaret. Cenneti yaşıyor bu kalbim senle. Kalbimin her atışı senden ibaret. Sence de bazen çok saçmalamıyor muyuz? Ufacık sorunları bile büyütmüyor muyuz? Böyle ayrı kalmanın kime faydası var aşkım? Mutlu olmayı hak etmiyor muyuz? Gel yarim gönlüme huzur ver ömrüme, söylesin tüm şarkılar.
Benim sana bir şey söylemem lazım.
Sevdamız bir melek uçuyor göklerde, kıskansın tüm aşıklar. Gel yarim.
Vallahi bak hiç korktuğu gibi olmadı. Yarım saat sürdü operasyon. Geldi dinleniyor. Bitti bile yani.
Evet ya. Çok cesur bir kızmış Perimiz.
İnci, Sevilay aradı. Senin bu konudan haberin var mıydı?
N- neyden? Yok yani...
Sevilay yarın evleniyormuş.
Ne?
Evet, hepimizi nikahına davet ediyor.
Aa, e yazın evleneceklerdi hani?
Bilmem, aniden karar değiştirmişler, öne almışlar.
E işte isabet olmuş.
Oh vallahi çok iyi. O zaman ben müsaadenizi isteyeyim. İyi geceler.
İyi geceler.
İnci,
Anne?
bundan haberin olmadığına emin misin?
Evet, yok gerçekten <laughs> yani şey bana da sürpriz oldu.
Müsaadenizle.
İyi geceler. Bugün yanımda olduğun için teşekkür ederim. Bu eve gelmeme konusunda sana yardımcı olmuyorum biliyorum. Kusura bakma. Ben de Peri'nin yanına gideyim. İyi geceler.
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervanelere döndüm seni görünce. Otelin balı salonunda. Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an, yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an, yine de sensiz yaşayamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim ben nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider.
Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel.
Evet, bir şey söyleyecektin.
Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma
Bu evlilik meselesi beni korkutuyordu biliyorsun.
Biliyorum.
güzel.
Çünkü ilk gördüğüm evlilik anneminkiydi.
Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel.
Bir felaketti.
Sana gönlümü verdim nazlı güzel.
Annem her gün gözümün önünde acı çekerdi. Belki bu yüzden evlilik benim için acı çekilen bir şey.
Bizimkisi öyle olmayacak Selin.
Biliyorum. Ama ben hep aşkla dalga geçtim. Çok kalp kırdım çünkü...
Annen gibi olmak istemedin.
Sen beni anlıyorsun değil mi?
Ben seni anlamıyorum. Ben seni yaşıyorum Selin. Ben sende yaşıyorum.
Sadece bu da değil. Özgür olmak. Biz yan yana aynı yöne bakan ama tek başına uçan kuşlar gibiyiz. Ben bunu seviyordum.
Hala öyleyiz. Hala yan yana uçuyoruz. İki özgür kuş olarak. Evlendiğimizde hiçbir şey değişmeyecek.
Daha önce yapmadığım bir şey hakkında hiçbir fikrim yok.
Bana güvenmeni istiyorum Selin. Sana söz veriyorum. Böyle şeyler yaşamayacaksın. Peşinden geleceğim ama rahatsız olmayacaksın. Özgür olacaksın.
Birine ait olmak hem çok güzel hem çok tuhaf, korkutucu.
Gel beraber korkalım.